Şefaate yüklenen anlam çığırından çıkmış bir anlamdır. Kur'an'ın yüklemediği bir anlam o kavramın içerisine Hı -hı. yüklenmiş. Hı -hı. Sonra da içi kendi istedikleri gibi, gibi doldurulmuş. Hı -hı. Yani dünyada yaptıkları ayırımcılık, kayırımcılık e, mekanizmasının ahirette de devam etmesini arzu eden bir içeriğe dönüştürülmüştür. Dünyadaki iltimas kültürünü ahirete de bir tür taşımaya çalışma çabası gibi. E, Bakara suresi 48. ayeti hiç okumazsa bir adam, Bakara suresi 254. ayeti hiç okumazsa, ondan sonra kavramların içini kendi kendi istediği gibi evirip çevirir. Eyvallah. Maliki yevmiddin, hesap gününün yegane sahibi Allah'tır. O gün kimse kimse adına hiçbir yetkiyi kullanamaz. Hiç kimse kimseyi, ne savunabilir, ne yükünü hafifletebilir, ne ona bir şey aktarabilir. Lokman suresinin 33. ayeti çok manidadır bu konuda. Sebe suresinde de var, Fatır suresinde de var, Nahil suresinde de var. Buyuruyor ki Yüce Allah, Ya Yühennas, ey insanlar, İttekû Rabbeküm, Rabbinize karşı saygılı olun. Vekşev yevmen, şöyle bir günden korkun ki, La <lâ> yeczi validun an veledihi. Hmm. Hiçbir baba hiçbir oğlundan hiçbir şey gideremez. Evet. Ve la mevludun huve cazin şey'a. Hiçbir oğul da babasından hiçbir şeyi gideremez. Herkes yaptığıyla haşr olacaktır. Böyle bir günden o, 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 öyle bir güne karşı duyarlı olun. Duyarlı olun. Korkunuz ona göre, planınız ona hmm. göre şekillenmiş olsun. İnne va'dallahi hakkun. Allah'ın her konuda olduğu gibi bu konudaki vaadi, vaadi, vaadi haktır. de haktır. فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ dünya. Sakın ha bu yaşadığınız hayat sizi aldatmasın. وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغَرُورِ O garur olan varlık sizi Allah'la aldatmasın. Garur özellikle şeytanla nitelendirilir. Evet. Ama Allah adına Allah'ın demediğini diyenler de bir anlamda garurluk yapıyorlar. Onu unutmasınlar. Evet. Allah'ın vermediği bir yetki, o vermiş gibi satıp göstermek mahşerin kıyametin gerçek manasıyla hiçbir şekilde uyuşmayacak orada garip garip kurumlar oluşturup Ölüştürmek. mesela şefaat kavramı gibi Zümer suresine göre bütünüyle Allah'ın kontrolünde olan böyle bir kurumu başka varlıkların doğal hakkıymış gibi ortaya koyan ve sonra da ibadetin adresinin şaş şaşılmasına meseleyi vardıracak kadar e, olumsuzluk söz konusu edilen bir takım yaklaşımlar devreye giriyor. Evet. İşte bakın Zümer suresi 44. ayet. Kul lillahi şefaatü cemiyâ. De ki, şefaat bütünüyle ve sadece Allah'a aittir. Şimdi kim şefaati konuşacaksa bu ayeti bazalarak konuşacak. Bu ayeti görmezlikten gelemez. Bir, iki maliki yemin dini konuş, bazalacak. Üç, İnfitar suresinin son üç Biz ayetini bazalacak. Baz alacak. Bunları, bunları bazalmadan mahşerle ilgili buradan kimse yeni düzenlemeler, yeni ayarlamalar, yeni atraksiyonlar içerisine girmesin. Fatiha'da da bunu her namazın her rekatında deklere ediyoruz. Ya Rabbi sen hesap gününün yegane sahibisin. sahibisin diyoruz. Onun için sana hamd ediyorum. Onun için seni yüreğimde hazır hissediyorum. Daha sonra okuyacağımız ayetleri onun için seninle ilişkilendiriyorum diyoruz. Ama bizati namaz kılarken bile mahşerde namazın adresini şaşırarak mesela peygamberimizin rızası için namaz kıldığını söyleyecek bir duruma işi dönüştürüyoruz. Bu anlaşılabilir ve kabul edilebilir bir şey değil. Evet. Sevgili